I'm <laughs> not Benim ismim bitir, hayır. hayır, hayır yok öyle. Tamam, pes etmek yok. Ah! Oh! Çıkar şunu üstünden, çıkar. İntikamımı al. Hayır. Daha önce mi kavuştuk? Hayır. <laughs> Kardeşimle bundan çıkartmamız lazım. Söyle adamlara oyalasınlar. Koyun bize. Hep yap. Hadi. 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 Yeah! Kabir'i elimizden kaçırabiliriz. Harekete geçmemiz lazım. Bekleyeceğiz. Bu fırsatı bir daha yakalayamayız. Bu adama bir daha bu kadar yaklaşamayız. Bekleyeceğiz dedim. Bekleyeceğiz. Eğer müdahale edersek Ali Rıza'yı deşifre edebiliriz. Ondan haber gelene kadar müdahale etmeyeceğiz. Gidin paraları alın. Koşun lan. 20 kilo para var orada. Hadi çadır hadi. Herkes iyi mi? İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Geçmiş olsun Haşmet amca. Ucuz atlattık ha. Getir, getir. O bomba nasıl patlamadı ya? Vay. Sinyal kesici koydun ha. Sende de iyi ünerler var ha. Hareket ettin ha. Fitimi çıkarıyorum ben. <gülüyor> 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 ne oldu? Cabir paraları almamış. Takip cihazı Ali Rıza'da. Operasyon iptal. Huzeyfa! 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 Hmm. Dayan kardeşim yaşatacağız seni. Hmm. <laughs> Alo Talat. Talat kardeşimi vurdular. Toparlanın geliyoruz. Dayak koçum. Dayak. Dayak yaşatacağız seni. Huzeyfe. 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 İyi misiniz? İyiyim. İkinci kez sana canımı borçluyum. Beni kurtulmuş sayılmayız. Cabir hala yaşıyor. Seninkilerden haber var mı? Henüz yok ama peşini bırakmazlar. Şu halimize bak. Perişan olduk. Ali Rıza, bundan sonra planlarından benim de haberim olacak. Öyle kafana göre plan yapmak yok. Şimdi bak, bütün hıncımı senden çıkarırım burada. Sen ben ne diyorsam onu yapacaksın. Ali Rıza... Tamam, tamam. Uzatmayın. Laf yarıştırılacak yer değil burası. Aç babanla konuş, her şeyi anlat. Ne anlatacağım Haşmet amca? Başımıza çok daha büyük belalar aldığımızı mı anlatacağım? Sana uzatma dedim. Cabir başımıza musallat eden de sensin. Bir kere daha ağzını açacak olursan ömür boyu ağzını açamayacak hale getiririm seni. Sen bana kızıyorsun ama asıl arızayı senin adamın çıkarıyor. Hadi. Halde nerede? Çıldırmıştır şimdi. Beni görmeden rahat edemez. Evde. Olabilecek en güvenli yer orasıydı. Çocuklar kapıda bekliyorlar zaten. Annem de yardımcı oluyor ona. Merak etmeyin. Gelin. Sabri. Hocam, her şey hazır. Malzemeler de ben sınıyorum. Malzemeler de ben sınıyorum. Başka hazırlanmayan bir şey var mı Kürşat? Yok hocam. Şu an her şey hazır. Arkadaşlar tamam, tamam mıyız? Tamamız. Bakın bu oyuncak işlere benzemez. O adamı kurtaramazsınız. Hepimiz ölürüz. Maalesef öyle. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Hadi Efendim. Hadi, Tamam çıkıyoruz. Hadi beyler hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi, hadi. çabuk olun hadi. hadi. Al, al, şunu. Al, yardım et. Al. al. Çabuk. Hadi. Dayan oğlum. İçerisi sizin, girmemeniz lazım. Şşt, Zaten hepiniz doktorluktan men edilmişsiniz. Eğer burada bana da bir halt etmeye kalkışırsanız... ...hepinizi bu hayattan men ederim, anladın mı? Kızım internetten fal mı bakılır? Ya vallahi her şeyi biliyor anneanne. Ama tadı çıkar mı? O günler eskide kaldı artık. İnternet her şeye çözüm buldu. Ya kimse kimsenin kaprisini çekmiyor bir fal için. Şu interneti biraz da derslerin için kullansan ya. Senin de falına bakalım mı Halide abla? Fincanın o kadar aydınlık ki çok yakın zamanda çok müjdeli bir haber alacaksın. Hayırlı günler. geldiniz Haşmet be. Hoş bulduk. Buyurun ayakta kalmayın. Buyurun şöyle. Bir tanesini çıkardık kaldı bir tane. Nabzı atmıyor. Hastayı kaybediyoruz. Hemşire bir hanım. De, bir çabuk çabuk. Hadi nabız yok 250 yüz elli bir ampul daha getir bir amperdan getir çabuk hala nabız yok 300 devam hala nabız yok bir kere daha bırak. Bırak artık hastayı. Eksi oldu. Ne bırakması? Bu eksi olursa biz de eksi oluruz. Devam! Hastayı kaybettik. ...Rıza diye vardı. Bir... Nerededir, ne yer, ne içer? Kimdir? Kimlerle selamlaşır? Bulun bana onu! Ben annemleri bırakıp döneceğim. Hasan abiye de haber verir. Hep beraber bu evde kalırız. Burayı muhakkak yoklarlar. Geldiklerinde indiririz, tamam? Yok, bu plan çalışmaz. Niye? Biz burada kalırsak mahalleli açık hedef haline gelir. Bunlar çoluk çocuk, ayırt edecek insanlar değil. Sen Haşmet Han'ın orada kalırsan... Belayı mahalleden uzak tutmuş oluruz. Mahalleden kaçtı, haşmete sığındı demezler mi Ferit? Derlerse desinler abi. Mahallenin hayatından önemli mi? Akıllı davranmamız lazım. Haklısın. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Çok sevindim gelmenize. Yine güzelmiş manzara. Hoş geldiniz Oğuz. Hoş geldiniz. manzaranın sırası mı? Gel yardım et annene. Tamam. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz. Oğuz'a eşlik et. Nasıl ikna ettin ablanı? Ablam çok kırılgan bir dönemden geçiyor haline. Yardıma ihtiyacı var. Sen merak etme. Ben onun kendini iyi hissetmesi için elimden geleni yaparım. Hadi. Aslı. Hadi dayıcığım. Tamam. Hoş geldiniz Rukiye Hanım. Buyurun. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen rahat edin. Hoş geldiniz. Adam, Emine bugün biraz yorgun. Eğer sakıncası yoksa, müsait bir odanız varsa. Tabii, tabii buyurun. Ben geliyorum hemen. Buyurun lütfen. Sağ ol. Aslı gel kızım sen. Bu taraftan. Biz de bir konuşalım. Bayağı ses yok. Mu? Arıyorlar. Kardeşini kötü yerden vurdun. Yaşaması zor. Eğer o ölürse... ...Cabir intikam ateşiyle her şeyi her yere ateşe vermeye başlayacak. O yüzden bir an önce bizim onu bulmamız lazım. Şu an şeylerden ben çok ihtiyacım var. Haberler iyi değil. Cabir'in kardeşi ölmüş. İntikamını almadan İstanbul'dan ayrılmaz. Hepiniz tehlikedesiniz. Sen, annen, kardeşlerin. Ailemi Haşmet Hanım'ın evine yerleştirdim. Koruma önlemleri en üst düzeyde. Ama senin gözün üzerlerinde olursa asıl o zaman içim rahat edecek. Sen merak etme. Evin çevresinde fark edilmeyecek şekilde adamlar yerleştirdim. Cavirden var mı biz? Nasıl bulacağız bunun yerine? O da seni soruşturuyor. Nasıl? Bizim muhbirlerden biri haber verdi. Yer altında ne kadar iş tutan adam varsa birileri seni sorup duruyormuş. Birileri derken kim olduklarını öğrenemedim. Öğrenemedim ama öğreneceğim. Öğreneceğim. Tamam. Öğrenir öğrenmez bana haber ver.